Canlı verecekler. Şöyle iyi mi? Arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Hazır mıyız arkadaşlar? Biz baş... Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz yirmi sekiz Aralık iki bin on birde Roboski'de on dokuzu çocuk olmak üzere otuz dört sivil hayatını kaybetti. Türk savaş uçakları tarafından Roboski sınırında kendi hayatlarını idame etmek için karşı tarafa komşularıyla bir ticarete giden çocukların, sivil insanların üzerine bombalar yağdırıldı. O gündür bugün biz Roboski aileleri, hak savunucuları, siyasetçiler olarak Roboski katliamında katliamın emrini veren, faili olan açığa çıkarılıp hukuk önünde hesap verilmesini talep ediyoruz. Yani biz Roboski aileleri olarak adalet talep ediyoruz. Ama maalesef o gündür bugüne kadar bir kişi bile dahi açığa alınmadığı gibi yargılanmadı, soruşturulmadı. Bunlar olurken bu adalet mücadelesi veren biz Roboski aileleri, Roboski ailelerine davalar açıldı, tutuklamalar, gözaltılar yapıldı. Yani otuz dört insanı katleden kişiler takipsizlikle dosyalar sonuçlandı. Ama bunun adalet mücadelesini veren Roboski aileler hala yargılanmaktadırlar. Evladını kaybeden anneler yargılanmaktadırlar. Siyasallaşmış bir yargıyla karşı karşıyayız. Dosyayı ilkin Uludere Savcılığına götürdük. Yetkisizlik ve görevsizlik kararıyla Diyarbakır Özel Yetkili Savcısına götürüldü. Daha sonra tekrar görevsizlik kararıyla askeri savcılığa götürüldü. O da takipsizlik kararıyla biz Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Sudan bahanelerle Anayasa Mahkemesi de bu dosyamızı red, reddetti, kabul edilemez bulundu. Daha sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdük. Yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de iç hukuk yolları tüketilmediği için dosyamız reddedildi. Darbe girişiminden sonra, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yeni delillerin ortaya çıkmasıyla birlikte dosyanın yeniden canlandırılması için biz savcılığa tekrar bir başvuruda yap, bulunduk. Fakat ne yazık ki bu başvurular tekrar takipsizlikle sonuçlandı. Bugün biz Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyoruz.
Biz görüyoruz ki bu ülkedeki yargı mekanizması adaleti gözeten bir yerde değil, üstünlerin hukukunu gözeten bir yerde bir yaklaşım içerisindedirler. Ortada otuz dört insan ölü olarak bulunan bulunmaktadır. Bunların failleri vardır. Hangi emik kumurta zinciri içerisinde gerçekleş, gerçekleştiği bilindiği halde, faillerin kim olduğu bilindiği halde maalesef bu failler yargı önüne çıkarılmıyor. Bizim Roboski aileleri olarak talebimiz Anayasa Mahkemesi'nden bir an önce hak ihlalinin verilmesi, faillerin yargı önünde hesap verilmesini talep ediyoruz. Bizim tek talebimiz budur. Eğer tekrar bu dosyayı sudan ucuz bahanelerle kabul edilemez olarak reddederse bir kez daha göreceğiz ki Anayasa Mahkemesi iradesini siyasal otoriteye teslim etmiş olacaktır. Biz Roboski aileleri olarak, temsilcileri olarak adalet istiyoruz. Umarım bu adaleti elde edeceğiz. Bunu da burada ifade etmek istiyoruz. Biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü insanlığa karşı işlenmiş bir suç ortadadır. Ve insanlığa karşı işlenmiş bir suçun zaman aşımı söz konusu değildir. Bir gün mutlaka bu failler, bu katiller hesap verecektir. Bunu diyor ve hepinizi tekrardan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi sözü dosyamızın avukatı e, Kerem Altıparmak'a söz, söz veriyoruz. O hukuki, hukuki konuda size bilgi verecektir.
Evet arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi önünde açıklamalar artık rutin hale geldi. Ee, Türkiye'deki e, yargı konusundaki kriz bizi son adres olarak hep sürüklüyor. Şimdi tabii haklı olarak şu sorulabilir. Bir Anayasa Mahkemesi kararı zaten vardı. Bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı da vardı. Her ikisi de kesinleştiğine göre bir kez daha Anayasa Mahkemesi'ne ne başvurusu yapılıyor? Ben bunu açıklamaya çalışacağım size. Şimdi biliyorsunuz on beş Temmuz sonrasında bir önceki Maliye Bakanı, Enerji Bakanı Berat Albayrak televizyonlarda açıkça Roboski ve benzeri e, Rus uçağının düşürülmesi dahil olmak üzere eylemleri FETÖ olarak isimlendirilen terör örgütünün yaptığını söyledi. Şimdi bu söz tek başına e, bu e, yargılamanın açılması için yeterli olmayabilirdi. Ne var ki e, biraz önce e, Ferhat Encü'nün e, anlattığı hikayenin başında e, bir kovuşturmaya yer olmadığına dair karar var. O kovuşturmaya yer olmadığına dair kararı veren savcı E, FETÖ'den ihraç edilen ve hakkında ceza davası açılan birisi. Aynı şekilde bu kararın itiraz üzerine incelendiği mercide üç yargıçtan iki tanesi yine aynı örgüt üyesi olma gerekçesiyle ihraç edilip haklarında adli işlem yapılan hakimler. Bir tek hakim arkadaşlar görevde kaldı. O hakim de e, Roboski davasına ilişkin verilmiş kovuşturmaya yer olmadığına dair kararın bozulmasını talep eden hakim. Yani dört yargı mensubunun üçü örgüt üyeliğinden cezalandırılmış, daha doğrusu soruşturuluyor, ihraç edilmiş. Sadece bir tanesi, o da bu dava açılmalı diyen hakim görevde. Şimdi bunu e, Türkiye'nin en yüksek siyasi makamında oturan bir kişinin ifadeleriyle birlikte ortaya koyduğumuzda yepyeni bir delille karşı karşıya olduğumuz açık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Bracknell Birleşik Krallık davasında kurduğu bir içtihat var. Diyor ki eğer bir soruşturma daha önce e, bir şekilde kapanmışsa ve fakat bu olay kapandıktan sonra yeni deliller ortaya çıkmışsa devletin o olayı soruşturma ödevi canlanmaktadır. Biz Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına, biz derken diğer arkadaşlarımın adını da anmak isterim. Erkan Şenses, çok emeği var bu dosyada. Neşet Giresun ve Özlem Zıngıl. Dört avukat aileden tekrar vekalet aldık ve e, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına iki bin on dokuz yılında bir başvuru yaptık. Ve dedik ki bu yeni deliller uyarınca ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uyarınca yeniden soruşturmayı canlandırmanız, sorumluları araştırmanız lazım. Çünkü araştırması gereken kişiler kendileri bizzat suçluymuş. Bunu bizzat devletin kendi e, soruşturmaları, kararları ortaya koymuş. Üstüne üstlük de bakan çıkmış televizyonda demiş ki bunun arkasında bu var. O zaman artık bu yeterince güçlü bir delildir. Arkadaşlar Diyarbakır Uludere'ye, Uludere de Şırnak'a yolladı. Bir önceki olayda olduğu gibi. Şırnak Cumhuriyet Başsavcılığı önce kısıtlama kararı aldı. Kısıtlama kararı ne demek? Dosyanın içinde bir bilgi var ve o bilgiye bizim ulaşmamızı engellemek istiyorlar demek. Şimdi ama biz o bilginin ne olduğunu öğrenemeden bu kez takipsizlik kararı verdi. Bir buçuk yıl sonra, bizim Diyarbakır'a yaptığımız başvurudan bir buçuk yıl sonra e, Şırnak Cumhuriyet Başsavcılığı takipsizlik kararı verdi. Biz bu karara karşı Şırnak Sulh Ceza Hakimliği'ne itiraz ettik. Aynı delillerimizi ve hukuki gerekçelerimizi bir kez daha ileri sürdük. Ve bir buçuk yıl e, karar verilmeyen konuda yetmiş iki saat içerisinde karar verilerek talebimiz reddedildi.
Tabii ki birçok örnekte gördüğümüz üzere gerekçesiz bir kararla. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne başvururken biz aslında devlete çok önemli bir fırsat ve imkan sunuyoruz. Bu ülkenin tarihinin en büyük sivil katliamlarından birini açığa çıkarma imkanı hukuken Anayasa Mahkemesi'nin elinde ve imkanı dahilindedir. Anayasa Mahkemesi burada bir hak ihlali kararı verirse bu soruşturmanın açılması zorunlu bir hale gelecek. Bu sadece Roboski ailelerinin davası değildir. Bu Türkiye'de insan haklarına inanan, insani değerlere inanan, evrensel değerlere inanan herkesin davasıdır. Ve hukuki gerekçeleri de fazlasıyla me- mevcuttur. Onun için e, bu yönde bir başvuru yapıyoruz. E, bu nedenle şunun karıştırılmamasını e, talep ediyorum. Bu daha önceki verilen kararın e, tekrar getirilmesi başvurusu değildir. Bu biraz önce söylediğim yeni delillerin bu dosyayı tekrar açma mecburiyeti doğurmasının başvurusudur. Talebimiz de bu yönde e, olacak Anayasa Mahkemesi'nde. Teşekkür ediyorum.
Eğer olumsuz bir sonuç e, çıkarsa tekrar A İ H M'e gitmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki, çünkü e, biz bunu A İ H M'in içtihadına dayanarak yaptık. E, Roboski e, ailelerinin talebi devam ettiği sürece bu dava devam etmelidir arkadaşlar. otuz dört kişinin e, herhangi bir şiddete başvurmayan otuz dört kişinin bombalanarak öldürülmesi meselesi mahkeme kararlarıyla zaten kapatılabilecek bir şey değildir. Eğer burada Anayasa Mahkemesi o adaleti tesis etmezse tabii ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de şansımızı deneyeceğiz. Çünkü onların içtihadına dayanarak biz bu talepte bulunuyoruz.
Tamam arkadaşlar. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Şimdi dosyayı e, Anayasa Mahkemesi'ne sunacağız.
Kurdî jî tiştekî werbigirin.
Boş yani. Şimdi gideceğiz ya.
Tamam, boş ver.
Çıkışta sen şey yapalım.
Evet.